Molla Abdullah kimdir? Bu bir önceki işlediğimiz ders e, mektupta ismi geçen Molla Abdullah, üstadın e, büyük kardeşi, Nursi ailesinin yaş sırasına göre ikinci evladı. E, Molla Abdullah yörede meşhur olan eğitim merkezinin baş müderrisi olarak bulunuyor. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda üç büyük medresede ilim ve eğitim merkezi olarak kullanılıyordu burası. Bunlardan birincisi Tağ Medresesi olarak bilinen medrese. Bu medresenin müderrisi Molla Abdullah, yani baş öğretmen diyelim. Ee, diğer merkez Hizan yakınlarında bulunan Seyit Sıbgatullah Medresesi'dir. Ee, bu üç tane merkez dedi, iki tanesini söylüyor. A, e, Molla Abdullah Üstad'la beraber e, bir üstad ona bir zaman küçük yaşta kendisine ders veriyor. Molla Abdullah Üstad'a küçük yaşta ders veriyor. E, ve e, Molla Abdullah eğitim verdiği dönemde üstadı bir medresede, Tag medresesinde üstad babası oraya gönderiyor üstadı ve üstad orada kavga ediyor ve ayrılıyor ve sonra e, Molla Abdullah'la arasında bir hadise geçiyor. Bu Risale'de geçer. E, Molla Abdullah Bediüzzaman derse sizden sonra ben Şerh-i Şemsi kitabını bitirdim. Siz ne okuyorsunuz diyor üstada. Üstad da ben seksen kitap okudum diyor. Molla Abdullah ne demek diyor. Bediüzzaman ikmali nüsah ettim ve sıranıza dahil olmayan birçok kitapları okudum. Yani medrese eğitiminde sıralı kitap takibi sistemi vardır. Böyle belli kitaplar vardır okunması gerekenler vesaire şeklinde. E, Molla Abdullah da öyleyse seni imtihan edeyim diyor. Üstad da tamam diyor, hazırım, ne sorsanız sorunuz. Molla Abdullah biraderini imtihan eder. Kifayet-i ilmiyesini takdirle sekiz ay evvel talebesi bulunan Molla Said'i kendisine üstad kabul eder ve talebelerinden gizli olarak küçük biraderinden ders almaya başlıyor. Üstad ders vermeye başlıyor. E, Molla Abdullah bin dokuz yüz on dört yılında vefat ediyor. E, bir kızı var Bediye, bir de Abdurrahman var. Meşhur Abdurrahman abi. E, Abdurrahman ağabey e, Molla Abdullah'ın oğlu. Yani Üstad bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında e, Abdurrahman'la beraber kalıyor. E, sonra Üstad Ankara'daki hükümet ile uyuş, uyuşamayınca, vaziyeti anlayınca manevi olarak Van'a gidiyor. Abdurrahman abi de Ankara'da kalıyor memur olaraktan. beş altı yıl sonra vefat ediyor. Ee, Üstad da onun e, sen söyle vefatıyla oldukça sarsılıyor. Yani Molla Abdullah'ın oğlu Abdurrahman abi Üstad'ın e, halifem diye zikretmiş olduğu bir şahsiyet. E, Molla Abdullah abi böyle bir şahsiyet bin dokuz yüz on dört yılında vefat etmiş. E, mezarı Nurs kabristanında. Cenab-ı Hak inşallah gani gani rahmet eylesin diyelim.